Gençler merhaba.
Kesinlikle güzeldi. Bir sloganımız vardı. 2002. Evet, ustalar selam olsun. Medarı iftiharımız, İnşaat Yüksek Mühendisi, Trabzon Milletvekili adayımız Sayın Erdoğan Bayraktar'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sevgili gençler, sevgili gençler, sizler Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasınız. Sevgili gençler, 21 yaşında başkomutan olan Atatürk'ün yaşındasınız. 39 yaşında Maraşal olan Mustafa Kemal'in yolundasınız. Değerli gençler, bizler de iz sürdük, iz. İstanbul'u fetheden Fatih'in izini sürüyoruz. Cumhuriyetimizi kuran Atatürk'ün izini sürüyoruz. Sizlerle beraber sürüyoruz. Trabzon alnı açıktır. Trabzon'un başı diktir. Türkiye var olacak. Çünkü bu güzel gençlik, bu coşkulu gençlik Türkiye'mizi yüceltecek. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri tebrik ediyorum. Sizlerin tek tek hepiniz alnından öpüyorum. Trabzonsporumuzun 6 kez şampiyon olması tesadüf değildir.
Bu şehir, Anadolu şehri 6 kez Trabzonspor'u şampiyon yaptı. Niye? Trabzon tarihi şehir de ondan. Trabzon kent de ondan. Trabzon şehir de ondan. Trabzon'da bu misyon var. Ama dünya değişti. Dünya gelişti. Ekonomi öne çıktı. Biz Trabzon'un ekonomisini büyüteceğiz. Trabzonspor her yıl şampiyon olacak, şampiyon adayı olacak. Bu Akyazı'yı yapmaktır, Akyazı'yı. Akyazı'yı engellemeye çalışacaksın. Sonradan da sen Trabzonspor için ben işler yapıyorum diyeceksin. Ya kardeşim sen 1 milyon metrekare alan Trabzon'a kazandırılacak, dünyanın en modern stadı yapılacak, 1 milyon metrekare alanda Akçaabat'ta Trabzon birleşecek, Trabzon büyük şehir olacak ve Trabzonspor'umuz da her yıl şampiyonluk adayı olacak, hakkını alabilen güce ulaşacak. Bu misyonla değerli gençler, gün bugündür. Türkiye'nin önü açıktır. Sizin istikbalinizin önü açıktır. Ben sizlere sıhhat ve sağlık diliyorum. En iyi bir gelecek, mutlu bir gelecek diliyorum. İyi eğitim diliyorum. Buyurun, sağ olun, var olun.
Sayın Tekrar sürsün. Hedef. Durmak yok. Durmak yok.